Merhaba arkadaşlar, yazılı yoklamada birinci dönem ikinci yazılı ve analitikte nokta ile ilgili mükemmel on tane sorumuz var. Sevgili arkadaşlar, ilk sayfada beş soru, ikinci sayfada beş, toplam on tane. Yazılarda gelebilecek soru tarzlarını sadece analitikte nokta soruları, işte iki nokta arası uzaklık, ağırlık merkezi, orta nokta, içten dıştan bölen hepsiyle alakalı güzel sorular hazırladık. İlk soruyla başlayalım ve birinci sorum. Koordinat ekseninde A iki x artı bir virgül beş ve B üç x eksi iki virgül üç noktaları veriliyor. A noktasının apsisi ile B noktasının ordinatı toplamı on ise B noktasının apsisi A noktasının ordinatından kaç fazladır? Sevgili arkadaşlar, A noktasının apsisi dediğine göre yani bizden kimden bahsediyor? X'ten bahsediyor. Yani ilk gelenden. O halde iki x artı bir ile B noktasının ordinatı yani y'si artı üçü topladığımız zaman kaç ediyormuş? on. Böylelikle ben buradan x'i bulurum. iki x artı dört eşittir on. Buradan iki x'imiz karşıya attım. on eksi dörtten altı. Her tarafı ikiye böldüğümüzde altı bölü ikiden üç çıkar x'imiz. X'i üç bulduktan sonra yerine hemen yazalım. A noktası için x yerine üç verirsek iki kere üç altı, bir daha yediye beş. Aynı şekilde B noktasına da yazalım. X yerine üç verirsek üç kere üç dokuz eksi iki yediye üç oluyor. Soru kökeninde B noktasının apsisi yani yedi, A noktasının ordinatından yani kaçtan? beşten. Kaç fazla arkadaşlar? iki fazla diyebiliriz. iki fazla. Ve geldik ikinci sorumuza. A eksi iki artı dört x virgül iki x eksi beş noktasının y eksenine uzaklığı on birim olduğuna göre x kaçtır? Şimdi arkadaşlar koordinat ekseninde bir noktamız varmış, A noktası. Şimdi A noktasının A virgül B diyelim. X eksenine uzaklığına biz ne diyoruz? Y diyoruz. Peki A noktasının y eksenine uzaklığına, noktamız şurası olsun tam. Y ekseni uzaklığına ne diyoruz? X diyoruz. Bizden y ekseni uzaklığını on birim vermiş. Yani aslında neyi vermiş arkadaşlar? A noktasının apsisini on olduğunu söylemiş. O halde A noktasının apsisi eksi iki artı dört x. Bunun uzunluğunun on birim olduğunu söyleniyor. O zaman dört x karşı atarsam on iki. Her tarafı dörde böldüğümüz zaman ne çıkar? X'imiz üç. Şimdi x yerine üç yazalım ve A noktamızın değerlerini bulalım. Eksi iki artı dört kere üç virgül iki kere üç eksi beş. Ve böylelikle arkadaşlar A eksi iki dört kere üç on iki on oluyor virgül iki kere üç altı eksi beşten bir oluyor. Bizden istenen nedir? Olduğuna göre x kaç olabilir? X'imizin değeri kaçtır gençler? üç olur. Ve geldik üçüncü sorumuza. A noktası A virgül A B noktası üçüncü bölgede ise B A kare virgül A kare B küp noktası hangi bölgededir? Şimdi sevgili arkadaşlar, bize verilen ifadede A üçüncü bölgede olduğuna göre, şimdi üçüncü bölgede işaretlerimiz nelerdir bizim? X'imiz de Y'imiz de negatiftir. Demek ki A negatif olacak. A çarpı B de negatif olacak. Şimdi A'nın negatif olması A'nın eksi. A eksi iken neyle çarparsam eksi olur? Artıyla. Demek ki A'mız eksi, B'miz artı. Şimdi benden istenen B noktası, yani A kare virgül A kare çarpı B küp hangi bölgede? E, A'mız eksi, eksinin karesi ne olur arkadaşlar? Artı. Peki A'mız eksiydi. A kare artı olur. B'miz artı, küp de artı olur. Böylelikle B noktamızın görüyoruz artı artı. Yani böylelikle B noktamız işaretleri nedir arkadaşlar? Artı artı. Kaçıncı bölge? Birinci bölgededir. Ve hemen geldik dördüncü sorumuza. Yandaki A B C dikdörtgeninin çevresi otuz birim ise C noktasının koordinatları nelerdir? Şimdi arkadaşlar A B C'nin çevresi otuz ise şimdi B noktası sekize sıfır olduğu için bu uzunluk sekiz, A noktası sıfır eksi altı olduğu için bu uzunluk altı. Koordinat ekseni dik olduğundan dolayı altı sekiz, ben buraya bir A dersem, o halde burada Pisagor uyguladığımız zaman A kare eşittir altının karesi artı sekizin karesinden A kare uzunluğu altının karesi otuz altı artı altmış dörtten A kare eşittir yüz olur. Böylelikle her tarafın kökünü aldığımız zaman kök yüz, bu da ne eşit olur? on. Demek ki bizim dikdörtgenimizin A B kenarı on santimetre. on birim. O zaman D C de on birim. E, çevreyi kaç vermiş bize? otuz. Çevre eşittir otuz. E, uzun kenar on, diğer uzun kenar on artı kısa kenarları da B dersek artı iki B eşittir otuz olduğunu biliyoruz. on, on, yirmi, iki B eşittir yirmiyi karşıya attım. yirmi eksi geçti. Böylelikle arkadaşlar iki B'miz on oldu. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman demek ki kısa kenarımız da beş birimdir. Benden soruda istenen nedir? C noktasının koordinatları. Şimdi sevgili arkadaşlar B'mizin beş olduğunu biliyoruz. Şimdi buradaki noktayı hesaplayacağım. E, noktanın koordinatları arkadaşlar x eksenine dik kesiyorum. Şuradan B'yi bir beşi diğer tarafa yazalım. Burası beş. Buradan dik kestiğimiz zaman bakın dik kestim. Buranın uzunluğunun beş olduğunu biliyorum. Bu üçgende de dikkat ederseniz uzun kenar on. Şimdi sevgili arkadaşlar şu noktam eğer ben alfa dersem şu açım beta. Alfa artı beta doksan. Dikdörtgende de burası doksan olduğu için alfa, burası beta ve bu kısım ne olacak? Alfa olacak. Burası da beta olacak. Böylelikle bana verilen iki tane çizdiğim üçgenin eşit olduğunu görüyorum. Ve bu üçgenlerde benzerliği kullanacağım.
Küçük üçgen ve büyük üçgen arasında bir benzerlik var. Büyük üçgende doksanın karşısında ne var? on birim var. Küçük üçgende doksanın karşısında beş birim var. Demek ki bu üçgenlerin oranları bire iki. O halde arkadaşlar alfanın karşısında sekiz var. Bu alfanın karşısında da sekiz. Ne olacak? Yarı olduğu için dört birim olacak. Burayı dört olarak bulduk. Aynı şekilde devam ediyorum. Beta'nın karşısında altı var büyük üçgende altı. O zaman küçük üçgende beta'nın karşısında da yani şu uzunluğumuzda ne olacak? Yarısı üç olacak. Zaten üç, dört, beş üçgen olduğunu gördük. Bizden C noktasının koordinatını istediği için C noktasının bakın x'i şöyle çizgi çizdiğim zaman sekiz artı üçten C noktasının x'i sekiz artı üç on birdir. Peki y'si nedir? Y'si de dörttür. Böylelikle C noktasının koordinatlarını bulduk. Ve geldik beşinci sorumuza. Yukarıdaki, yukarıdaki doğru parçası A B bölü B C üç bölü iki olacak şekilde bölünüyor. Buna göre C noktasının koordinatları nelerdir? Sevgili arkadaşlar, A B'nin B C'ye oranı üç bölü iki ise demek ki A B'ye üç K düşecek, B C'ye ise iki K düşecek. Şimdi dikkat edelim. A noktasının x'i yani apsisi B noktasında on yediye çıkmış. Şimdi üç K'da on yediye çıkmış. Yani üç K'da kaç artış var? on beş artış var. Bu da demek oluyor ki x'lerde sürekli bir her K'da beş artış var. K'mız buradan beş. Aynı şekilde y'yi bulalım. on ikiden bakın altıya maviyle çiziyorum. üç K'da on ikiden altıya altı azalmış. Bunu eksi altı olarak görelim. O zaman y'lerde eksi iki azalıyor diyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar B'den C'yi bulacağım. Önce x'e bakalım. on yediden on yediden iki K'da K'da beş arttığına göre C noktamız C noktamız on yediden iki K artacak. Yani her K'da beş artıyorsa on artacak. Böylelikle C noktamızın x'i yirmi yedi oldu. Virgül. Aynı şekilde bunu da maviyle bulalım. altıdan K'da eksi iki azalıyorsa iki K'da kaç azalacak arkadaşlar? iki K'da da eksi dört azalacak. altı olan değerimiz eksi dört azalacak. Şuraya eksi dört yazalım. Böylelikle ordinatımızda ne oldu C noktamızın? altı eksi dörtten iki oldu. Demek ki C noktamızın koordinatları yirmi yedi virgül iki olarak buluruz. Ve geldik altıncı sorumuza. Diğer sayfaya geçtik. M N doğru parçası beş M K eşittir iki N K olacak şekilde M ile N'yi dıştan bir K noktası işaretleniyor. Yani ben hemen soruda bir M N noktası seçiyorum. M N ve dıştan. Şimdi burada sağdan mı çizeceğiz hocam, soldan mı? Şimdi arkadaşlar oran bize bunu verir. beş M K iki tane N K'ymış. O zaman ben N K'ya beş kat dersem M K'da iki kat olur.
Demek ki M K çizeceğimiz K noktası M'ye da daha yakın. O zaman N'miz dıştan çizeceğimiz için M'nin solunda oluyor K noktamız. O halde M K kaç birimdi? iki K birimdi. Peki N K kaç birim? beş K olduğundan dolayı tamamı beş K ise buraya da ne düşer? üç K düşer. Şimdi verilen noktaları yazalım arkadaşlar. N noktası nedir? M noktası orijinde, yani sıfıra sıfır. Peki N noktası eksi üçe eksi altıda. Şimdi dikkat edelim. X'imiz eksi üçten sıfıra ne yaptı? üç arttı. üç K'da şöyle x için diyelim. X için üç K'da üç arttığına göre K'da bir artacak. Aynı şekilde y'yi bulalım. Y'mize bakalım. Eksi altıdan sıfıra maviyle gösterdim. Y için, Y için üç K'da eksi altıdan sıfıra altı arttı. Demek ki K'dan da iki artacak. Şimdi aynı olayı M'den ilerleyerek bulalım. Sıfırdan benim iki K artacak. K'da bir arttığı için X için arkadaşlar K noktası sıfıra iki K. Her K bir içinse o zaman iki artmış oluyor. Virgül. Aynı şekilde Y için bulalım. Bakın sıfırdan iki K'da Y için K'da iki arttığına göre iki K'da dört artacak. O zaman sıfır artı dört artmış oluyor. Böylelikle K noktamız ikiye dört olmuş oluyor. Sevgili arkadaşlar, içten veya dıştan bölenler de size sorunun içerisinde hangi noktanın nasıl olacağı söyleniyor. Buraya dikkat edersek dıştan böldüğünü söylüyor ama şimdi şey kalıyor. Dıştan bölüyor ama M'nin yanında mı olacak K solunda yoksa N'nin sağında mı olacak? Bunu da oranlardan çıkartabiliriz. Ve böylelikle geldik yedinci sorumuza. A B C üçgeninin köşe koordinatları A üçe iki, B eksi dörde bir, C ikiye yedi ise B C kenarına ait kenarortayın uzunluğu kaçtır? Arkadaşlar hemen bir A B C üçgeni çizelim. A B C, A B C. Hangi kenara ait kenarortay lazım? B C'ye. Demek ki A'dan bir kenarortay çizeceğim. Kenarortayın özelliği neydi? Kenarı iki eşit parçaya bölüyor. Yani A'dan indiğim buraya bir K noktası diyelim. K noktası benim B ile C'nin orta noktası oluyor. B noktaları nelerdir bakın? Eksi dörde bir. C noktası ikiye yedi. A noktamız da üçe iki idi. Şimdi sevgili arkadaşlar benden kenarına ait kenarortayın uzunluğu istiyor. Benim ilk önce K noktasını bulmam lazım. K noktası orta nokta olduğu için B ve C'nin x'lerinin toplamlarının yarısı virgül. Aynı şekilde B ile C'nin ordinatlarının toplamlarının yarısı bana K noktasını veriyor. Böylelikle K noktam ne oluyor? Eksi dört artı iki, eksi iki bölü ikiden eksi bir virgül yedi artı bir, sekiz bölü ikiden dört. K noktam eksi bire dört. Arkadaşlar A noktam üçe iki, K noktam kaç? Eksi bire dört. Benden istediği bunların arasındaki uzunluk yani A K uzunluğu. O halde A K uzunluğunu nasıl buluyoruz? Y'ler farkının karesi. O halde dört eksi ikinin karesi, iki nokta arasındaki uzaklık artı Eksi bir eksi üçün karesinin karekökü. Böylelikle ne oldu? dört eksi iki, ikinin karesi artı eksi bir eksi üç eksi dört karesi on altı yapar. Bu da ne yaptı arkadaşlar? dört on altı daha yirmi. Açacak olursak kök yirmi de iki kök beş olmuş oldu. Ve geldik arkadaşlar sekizinci sorumuza. A eksi bir virgül A ve B beş virgül eksi iki noktaları C dörde üç noktasına eşit uzaklıkta ise A kaç olabilir? Arkadaşlar bir A noktam var. Herhangi bir yerde de bir B noktam var. Bakın C noktam benim hem B'ye uzaklığı hem de C'ye uzaklığının eşit olduğu söyleniyor. O halde ben A C uzaklığını A ve C noktalarını kullanarak bulabilirim. Yani dörde üç ve eksi bire A'yı kullanacağım. Noktalar arası, y'ler arası fark üç eksi A, üç eksi A'nın karesi artı dört eksi birden dört eksi eksi bir artı bir oldu karesinin karekökü. Bana A C uzaklığını verir. Düzeltecek olursak bunu üç eksi A'nın karesi, üç eksi A'nın karesi artı dört artı bir beş, beşin karesi de yirmi beş oldu. Aynı şekilde B ve C noktalarını bulalım. Arasındaki uzaklığı B C. Yine bakın bu sefer B ile C arasında. Hemen karekökümü açıyorum. üç eksi eksi ikiden üç eksi eksi ikiden artı ikinin karesi artı dört eksi beş karesi. Bu da ne oldu arkadaşlar? üç eksi ikinin karesinden beşin karesi artı dört eksi beşten birin karesi. yirmi beş artı bir kök yirmi altı oldu. Şimdi bu iki uzaklığın eşit olduğunu biliyorum. O halde üç eksi a'nın karesi artı yirmi beş eşitmiş. Neye arkadaşlar? Kök yirmi altıya. Her iki tarafın karesini alırsak köklerden kurtuluruz. Böylelikle üç eksi a'nın karesi üç eksi a'nın karesi artı yirmi beş eşittir yirmi altı. Böylelikle üç eksi a'nın karesi eşittir bir oldu. Şimdi neyin karesi bir dediğimiz zaman sevgili arkadaşlar her tarafın karekökünü aldığımız zaman üç eksi a ya bir olur veya üç eksi a eksi bir olur. Peki üç eksi a bir iken a'mızın değeri ne olur? Hemen şöyle şurada yazalım. Karşıya attığımız zaman a'mız iki olabilir. üç eksi a eksi bir iken a'yı karşıya eksi bir de diğer tarafa atarsam a eşittir. Bakın eksi bir buraya artı geçti. üç artı bir. Eksi a da diğer tarafa artı a geçti. A'mızın da değeri dört olur. A değerimiz iki veya dört olabilir. Ve geldik dokuzuncu soruya. A, B, C noktalarını birleştirerek oluşturulan üçgenin ağırlık merkezi koordinatlarını bulunuz ve alanı.
Öncelikle A'dan başlayalım. A B C üçgenin ağırlık merkezi arkadaşlar. Koordinatların apsislerin toplamını üçe bölüyorum. üç nokta olduğu için aynı şekilde ordinatların toplamını üçe bölüyorum. Yani bir artı sıfır artı iki bölü üç virgül aynı şekilde ordinatlar üç artı beş eksi iki bölü üç. Buradan arkadaşlar G noktası bir artı iki bölü üçten bir, üç bölü üç, üç, beş daha sekiz, iki çıkartalım altı, altı bölü üçten iki. G noktası yani ağırlık merkezimizin koordinatları bire iki. Şimdi gelelim B seçeneğine, alanı bulalım. Sevgili arkadaşlar alanı formülle bulabilirsiniz. Hemen formülümüzü yazalım. Alan formülümüz arkadaşlar noktaları belli olan noktaları olduğu gibi yazıyorsunuz. bire üç, sıfıra beş, ikiye eksi iki. Sırasıyla üçünü de kullanıyoruz. Sonra arkadaşlar bunları yazdıktan sonra bire üçü tekrar aşağı yazıyoruz. Ve soldan sağa çarpım yapıyoruz. Bakın bir ile beşi çarptım beş, sıfır ile eksi ikiyi çarptım sıfır, iki ile üçü çarptım altı. Sağdan sola da aynı şekilde üç ile sıfırı çarptım sıfır, beş ile ikiyi çarptım on, eksi iki ile biri çarptım eksi iki. Bulduğum değerleri topluyorum. Bakın on eksi ikiden sekiz oldu. Sağ taraf ise on bir oldu. Formülde alanımız arkadaşlar sağdan solu çıkartıyorsunuz ve mutlak değerli yazıyorsunuz. on bir eksi sekiz ve bu değeri ikiye bölüyoruz. on birden sekiz çıktı. üç, üç bölü iki alanımız. Şimdi gelelim formülle bulduk ama bir de arkadaşlar e, ağırlık merkezini kullanarak kenarortay olduğu için üç bölü iki oldu. Sevgili arkadaşlar alan formülü karşımıza çok fazla çıkmaz ama yine de vermek istedim. Ve geldik son sorumuz arkadaşlar, onuncu sorumuz. A B C paralel kenarın köşe koordinatları A üçe iki, B sıfır eksi bir, C dörde bir ise bu paralel kenarın D noktasının koordinatlarını bulun. Şimdi bir paralel kenarım var benim. Hemen paralel kenar oluşturuyorum. Paralel kenarın köşelerine A, B, C ve D diyoruz. Bize verilen koordinatlar A verilmiş üçe iki, B verilmiş sıfır eksi bir ve aynı şekilde C verilmiş dörde bir. Bizden D noktasının koordinatlarını istiyor. Buna da X ve Y diyelim. Sevgili arkadaşlar paralel kenarda köşegenler birbirini ortalar. Bu da şu anlama geliyor. Köşegenler birbirini ortaladı. Köşegene de E diyelim. A ve C'yi kullanarak biz E köşegenini bulabiliriz. Köşegenler birbirini ortaladığı için benden aslında A ve C'nin orta noktasını istiyor. A'nın apsisi üç, C'nin apsisi dört bölü iki virgül A'nın ordinatı iki, C'nin ordinatı bir bölü iki. Böylelikle E noktamız ne olmuş oldu? üç artı dört yedi bölü iki ile iki artı bir üç bölü iki olmuş oldu. Şimdi E noktası hem A'nın C'nin orta noktası iken hem de arkadaşlar D ve B'nin orta noktası. Yani bu şu anlama geliyor. B, D ve B'yi kullanarak orta noktayı bulabiliriz. Bu da E noktası B'nin apsisi sıfır artı D'nin apsisi x bölü iki virgül D'nin ordinatı B'nin ordinatı eksi bir, D'nin ordinatı y bölü iki. Bu değerler de aynı şekilde E noktasını vermek zorunda. yediye iki, üçe iki. Buradan da arkadaşlar sıfır artı x bölü ikiden x bölü iki değerimiz ne olmuş oldu? yedi bölü iki. İçler dışlar çarpımı yaparsak iki x eşittir on dörtten x değerimiz yedi buldu. Şimdi aynı şekilde onu da maviyle yazalım. Ee, eksi bir artı y bölü iki kime eşit olmak zorunda? üç bölü iki. Bakın ikileri sadeleştirdik mi? Eksi bir artı y üçe eşit. Buradan da y'yi çektiğimiz zaman y değerimiz dört. Şimdi ise arkadaşlar daha kısa bir yol bulalım. Hemen bir not yazıyoruz buraya. Şimdi bizden istenen e, D noktasının apsisi ve ordinatı. Ben biliyorum ki A ve C'nin orta noktası ile D ve B'nin orta noktası aynı. O halde A'nın apsisi ile C'nin apsisinin toplamı yani üç artı dört eşit olmak zorunda, aynı değeri vereceği için B'nin apsisi ile D'nin apsisi yani sıfır artı x'e. Böylelikle x değerimiz bakın yedi buldum. Aynı şekilde ordinatlarda da kullanıyoruz. A'nın ordinatı iki, C'nin ordinatı bir. O halde iki artı bir eşit olmak zorunda B'nin ordinatı artı D'nin ordinatına. Buradan da üç eşittir y eksi bir. Y'yi yalnız bırakırsak y değerimiz de dörttür. Bunu da ikinci yol olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama esas bu formülümüz buradan geliyor. İkisini de vermek istedim. Evet sevgili arkadaşlar, on tane güzel sorumuz analitikle nokta ile ilgili. Hemen arkasından bunun analitikte eğim ve denklemlerle alakalı güzel sorularımız var. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça